Kalbin köşküne kurulmuşsa nefs, insan da bir, hayvan da bir. Edeb örtüsünü giymemişse beden, bahar da bir, hazan da bir. Haram lokmaya alışmışsa kursak, aç da bir, tok da bir. Haline şükrü unutmuşsa insan, az da bir, çok da bir. Merhamet elini tutmamışsa vicdan, zalim de bir, mazlum da bir. Bildiğiyle amel etmemişse dimağ, alim de bir, cahil de bir. Samimiyetten nasibini almamışsa akıl, akil de bir, mecnun da bir. Manaya bakmayı bilmemişse göz, güzel de bir, çirkin de bir. Vermeye kudretsiz kalmışsa el, zengin de bir, fakir de bir. Ezandan huzursuz olmuşsa kulak, duyan da bir, sağır da bir. Allah aşkını tatmamışsa gönül, sevgi de bir, nefret de bir. Kulluğun önüne geçmişse kibir, şeytan da bir, melek de bir. Ve gaflet uykusuna dalmışsa ruh, yaşam da bir, ölüm de bir. Hazreti Mevlana, ben Murat Başaran ve gaflet uykusuna dalmışsa ruh, yaşam da bir, ölüm de bir.